Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün sizi bu video ile buluşturacağım. Bugün bunu izleyeceksiniz abi. Ben bugün bunu çekeceğim ya. Ne kadar çok F F verirlerse versinler. Ne kadar çok bizimkiler bir taraflarına sağlı sollu yerse yesin. Vallahi çekici. Yeter ya. Çekeceğim ya. Çekeceğim. Abi sabahtan beri bak. Kaç saat oldu biliyor musunuz? iki oradan sekiz saattir uğraşıyorum. Bak sekiz saatte bir video çekemedim. on beş F F. Daha yeni bak on beş değil, özür dilerim. on sekiz F F. Fark eder mi bilmiyorum sizin için ama ben videoyu üç itemle attığım zaman genelde benim ağzımı burnumu kırıyorsunuz arkadaşlar yorumlarda. Bizimkiler yiyor, durun diyorum bak taşıyacağım. Yok. Bizimkiler aşırı eziyor. Abi vallahi bitirdiniz beni dedim, bugün bitirdiniz ama çekeceğim. dört nokta seksen bir atak speed'e çıkan bir Warwick düşünün. Yapıyor bak, bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir, eğer ki hepsini gösteremezsem ki zaten o cana geldikten sonra yırtacağı için büyük ihtimalle o tamamını göremeyebiliriz. Dummy de göstereyim late'de en sonda. Çarkı duruyor. Birazcık fantazi build'i. Yani oyun taşımak istiyorsanız bir tık daha böyle tanklık ekleyebilirsiniz. Ben full on hit gideceğim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel bir video olur. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçtiyse gününüzü kötü geçten olaya Sejuani'nin domuzu girsin diyorum arkadaşlar. Her gün yeni bir şey. Ne yapıyorsunuz? Dün gelmedim. Özlediniz mi beni? Ben sizi özledim. Özledim de bugün video çekerken sabaha doğru. Şu an saat iki bu arada. Bir tane yorum gördüm. Tamam. Diyor ki benim Mordekaiser videosunun altına gelmiş. Oğlum lan niye böyle kaçıyorsun benden ya? Bir vurayım iki tane bir şey gel. Demiş ki bundan sonra videolarını izlemeyeceğim. Yalan dolan konuşuyorsun. Hani nerede tek atmışsın demiş. Mordekaiser videosuna baktım. Tek atmakla alakalı hiçbir şey yok. Dedim ki sonra sen acaba on hit'i one shot'la mı karıştırdın dedim. Yani on hit yazıyor ya, şaka gibi on hit yazıyor. Onu one shot'la karıştırmış kardeşimiz herhalde. <laughs> Diyor ki şş, çaktırma, izleyici her zaman haklıdır. Yani <laughs> tamam kanka her zaman siz haklı olun da en azından ithamda bulunma ya. De ki E basamadım, E basamadım, E basamadım. De ki hani yani hani nerede ben one shot göremedim falan de. Ben de açıklama yapayım hani yalan söylüyorsun, yalan dolan falan yazmış bir de. İthamda bulunmayın oğlum, öyle şey olur mu ya? O kadar samimiyetsiz miyiz? Aramızda o samimiyet yok mu yani? Niye üzüyorsunuz beni? Öldük mü lan? Flash atsam, Q atsam alacağım. Allah belanı vermesin kule gibi ya. Allah belanı vermesin kule gibi ya. Devam. Sıkıntı yok. beş kere de kesse ben bunu yırtarım burada da bok çuvalı gibi öldük. Tam böyle sınırda kaldı ya. Neyse. Ne diyordum? Böyle bir yorum gördüm. Tamam her zaman haklı ol kanka sen ama yani dediğim gibi. Ya birazcık daha dikkatli yorum atalım arkadaşlar. Bu arada ne diyeceğim bak bir sürü içerik var aklımda. Master'ımız var, Kayle'ımız var. Hepsinden çekmek istiyorum size. Siz de şu anda bu yeni itemlerle güçlü gördüğünüz, görmek istediğiniz ne varsa söyleyin bana arkadaşlar. Şöyle bir tutalım burayı. Zek mi geliyor acaba buraya?
Uf, havada kaptım vallahi, yemin ediyorum böyle havada kaptım çocuğu. Kaçıyor da. Güzel oldu arkadaşlar. O çocuk e, ben Zac gelecek zannettim. E bu arada nasıl değmedi şurada bilmiyorum, ucunda kaldı. Her şey böyle bir şey gidiyor, anlık gidiyor. Bak minyonları da kaçırıyorum. Dur abi bir fokuslanalım. Bugün biraz yorulmuş olabilirim ama sıkıntı yok. Ben size bunu hakkıyla çıkartacağım bu videoyu. Hiç merak etmeyin. Kaç kanka. Kaç kanka. Bak farm umurumda değil kankacığım. Ben direkt sana vuruyorum, farkında mısın? Direkt sana vuruyorum. Umurumda değil farm. Buralar bu arada ölüm riski taşıyor. Zac varken çıkamayız arkadaşlar. Hmm. Tamam. Okey. altı olacağım. Şu minyonları alsam altı olacağım da. Dur bakayım şöyle girsek. Çaktırmadan bir altı olsak. Neler oluyor orada? Oy. Oy. Oğlum oraya basmadım. Yemin ederim basmadım ya. Vallahi basmadım biliyor musunuz? Öldük burada, yapacak bir şey yok. Oraya ya bastım o taraftayken. Stun'ı yedim ya, stun'dan sonra attı. Bu tarafa doğru bastım R'yi. Kanka niye böyle yapıyorsun oyun bana? Ben bir şey göstereceğim zaman neden bana böyle şeyler yapıyorsun ya? Sizce ben adam oradayken o tarafa basmış olabilir miyim arkadaşlar orayı? Hiç böyle bir şey gördünüz mü benden? Bastım da stun'dan çıktıktan sonra kendisi attı. Ve E'yi çok güzel açtık. Adam tam böyle W atacağız. Bütün hasarını yedirdik yani buna. O yüzde otuz beş hasar azaltmanın hepsini sonuna kadar verdik. Devam abi devam. Olur böyle şeyler. Valiant şansı diyelim geçelim. Zac geliyor değil mi? Gelmesi lazım Zac'in. Gelmesi lazım, bekliyorum ama dur bakayım. Tamam bu saatten sonra gelse de sıkıntı yok. Aa, şöyle ya. Ya beş kere de kesse beni ben yine bunu keserim de. Anlakilikler bizi bırakmadı. Vallahi bırakmadı arkadaşlar. Hemen şunu bir kapatalım. Bak şuradaki olan olaya kendimi açıklama gereği bile duymuyorum. O kadar. Ya League of Legends. Lanet olsun dostum. O komutu verdim ama sonra stun yedim. Hani bu oyun hızlı bir oyun. O komutu sil ya. O komutu sil ondan sonra kanka. Sil yani. Renekton'ın normalde Warwick'e karşı kill alma ihtimali yok. Bak öyle bir şeyin uzayda yeri yok arkadaşlar. Şu W basalım, hızlı koşalım. Yok yani şu iki kill'i almamış gibi sayabilirsiniz. iki kill daha veririm ben sizin için. Sıkıntı değil de tamamen unlucky. Ve ben bunu size şimdi birazdan bak bastım E'yi hop. Kanka nasıl bir stun lan o? Şimdi bariyer olmadığı için iki ve bire koşturamayız burada. İttirelim. Yavaşça çıkalım. Gel lan buraya. Nasıl bak kral gibi takılıyorum, farkında mısınız? Bunlar Zac buraya geliyor hareketler ama hemen iteceğiz arkadaşlar. Şey yok bu sefer. Burada takılma yok. Kanka vuruyorsun ama yok ya hiç. Ha.
Bir anda Q'su dönseydi bariyer önemliydi arkadaşlar orada. Bakmayın can değerim çok yüksek gibi çıktım da Q attıktan sonra canım o hale geldi. O bariyer şarttı orada. Dönüyordu çünkü skill'i. Çocuk skill'ini çok güzel takip ediyor. Boşuna vermiş olduğumuz lead'den dolayı birazcık zorlandık ama bitti gitti arkadaşlar. Bu kadardı. Bu kadardı yani, zorluk devri kapandı. Şimdi elim flash'ta Zac şuradan atlar matlar bir tarafımıza bir şeyler yapmaya çalışır. Hemen hoplar gideriz. Bir tane daha alacağım, kaçacağım bu arada. Beni istiyor musun acaba? Yok yok istemiyorsun. Eyle gelemezsin bana zaten. Aa Sejuani gir lan şuraya. Manam yok ki arkadaşlar. Tek başıma kesemem şu anda. Ee, bakayım. doksan. iki, iki tane skill atabiliyorum. W'ye basmayacağız. Kanka Zac burada. İtelim gideyim. Gidelim o zaman ya. Aynen aynen. İtelim gidelim. Zac'i bekliyorduk da niye öyle bir şey yaptı acaba? O da değdiyse. Ben basayım artık şunu. Kanka ben daha devam edeceğim. Ben daha devam edeceğim. Ben alayım kanka, ben alayım, ben alayım, ben alayım. Bum bum bum. Zum zum zum. Bitti. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Bitti. Şimdi bu arada kırılgan bir build yapacağız. Bir C C'de var ya aklımızı alırlar, bak söylüyorum arkadaşlar. Hazır olun. Bir C C'de aklımızı alırlar. Dikkat etmemiz lazım. Bu build tamamen fantasy build'idir. Tamamen eğlence build'idir. R ile çok vurursunuz. Yakaladığınız zaman bak böyle tarıyor. Böyle tarıyor. Master Yi'yi falan kesebilir bu arada bu haliyle. Ama Master'ın da on hit kasması lazım. Kanka ben yokum orada. Kanka ben yokum orada. Çok güzel kaçıyorsun. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bırakın lan benim kardeşimi. Tamam. Helal size. Gel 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 gel. Öyle öyle bırakmak yok, bırakmak yok. Bırakmak yok. Nerede? Yeter artık, bir korkutayım. Hmm. Arkasına geçtim bu arada. Öldük burada. Yo. Bariyer diff. Bariyer diff. Vallahi bariyer diff. Çok zorluyorum da çocuklara helal olsun bizim takıma. Şu ikisine de teşekkür ediyorum ve saygı duyuyorum arkadaşlar. Geldiler, takip ettiler yani. Kata özellikle oradan çıkarak geldi. Helal olsun. Helal olsun diyelim. Kulem gitti diyor. <laughs> Canını yerim senin ya. <laughs> Kulem gitti. <laughs> Kulemi aldılar ya abi. Valla bugün arkadaşlar çektiğim en keyifli video olabilir. Yani kaybetsek de falan filan önemli değil. En azından kata keyfim yerine getirdi. Bak tatlı muhabbet ediyor ya. Küfürlü kıyametli maçlar da vardı. Benden kaynaklı değil tabi de. bir on bir sene vardı bir tane. Yani dört kişi üç kişiyi tutamadıkları için bana salak falan dedi yani. Bu saatten sonra...
Yamyamlar çünkü anladı abi. Bu yamyam anladı yani. Aç aç. Aç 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 aç. Aç aç. Aç git. Aç git. Aç git ben alırım. Heh tamam Sinci. Gel yallah yallah. Yürü. Yürü bakayım al domuzunu da git. Domuzunu da al git. Warwick eğer ki pasifini kulelere devreye sokabilirse arkadaşlar bundan bozuk laner olmaz, ben size söyleyeyim. Kulelerde böyle tı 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 muhabbeti açılsa başka bozuk bir laner olmaz yani top lane'de. O kuleleri yırtarak. Bir de işte lane itemiyor. Öyle bir sıkıntısı var. Şimdi artık dövüşme zamanı ya. Renekton'la falan niye uğraşıyoruz biz? Haydi gidelim. Lulu ben salmıştım, neden rahattın? Küfür yok değil mi abi? Ben görmedim en azından. Okey okey çok çok keyifli geçiyor. Çok keyifli geçiyor. Süper. Böyle oyunların hastasıyız ya. Kulem gitti. <laughs> Kulem gitti. <laughs> Canını yerim senin ya. <laughs> Beyler ben vuruşmak istiyorum. Dövüşmek istiyorum. Ne oluyor lan orada? Renekton. Sinsi pençe yok bir şey yok. Sen bizim çocuğa şekil şükül yapmaya utanmıyor musun oğlum? Hı? Ne oluyor lan? Oğlum tuzak kurmuşlar. Bu bir tuzağına yakalandık. Tamam ben canımı doldurdum. Farm alabilirsin. Bizim çocuklar işte geliyor. Özel hareket. Dur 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 lan ölmeyin lan ölmeyin lan oğlum lan. Onu da <laughs> ya bir dakika bir dakika bir dakika. Nereye kaçacaksın kanka? Tamam. Aa ölmeyecek mi yoksa? dörtte dört mü? Ya lütfen F F vermeyin ya. Ne olur F F vermeyin ya. Benim çar nereye gitti? Nereye nereye gitti? Benim çar neden oraya gitti? Tutturamadım vallahi arkadaşlar. O kadar hızlı. Bugün aklıma niye böyle saçma sapan şeyler geliyor? Sizinle paylaşamıyorum YouTube'da olduğum için ama e, bugün aklım biraz pis, pis çalışıyor. <laughs> Tamam devam. Epenta yazdı. Ay kanka az önce bir dörttün lan. Vallahi bir dörttün ya kankacığım. Yani çocuğa böyle önünde durduk. Adamların her şeylerini aldık. Flashlar milaşlar. Aha. Çok güzel oynadı bu arada. Oraya gitti. Kulem gitti. Niye benim bu kadar hoşuma gitti o ya? Kulem gitti. Arkadaşlar güzel iletişim her zaman iyidir ya. Vallahi insanlarla iyi iletişim her zaman iyidir yani. Her şey olmaya gerek yok. Zaten her şey yeteri kadar sıkıntıyken insanlarla en azından iyi iletişime geçmek bence olması gereken budur diye düşünüyorum. Aha! Yüzsüze bak sen. Geliyorum lan. Oğlum bizim bak benim kata kardeşimi, kata hanımefendiyi kestiniz. Üstüne kulesine vuruyorsunuz. Kulem gitti diye ağlıyor ondan sonra. Geliyorum lan. Bastım W oğlum bak var ya yırtmaya geliyorum sizi yırtmaya. Şu bir. Şu iki. Koşacağım koşacağım koşacağım. Hmm.
Kanka çıkalım ya. Burası, burası fazla zorlama. Kaçıyor yaptım onu. Kaçıyor yaptım onu. Kaçıyor bak. Tamam. Ben şunu gideyim döveyim arkadaşlar birazcık da. Bu saatten sonra ya şöyle bir birisi önümde durmuyor. Bu build'de de öyle bir sıkıntı var. R tamam eyvallah. on hit'ten çok fazla vuruyor da. Build'in sıkıntısı kimseye o kadar çok vuramıyorsunuz. <laughs> Öyle bir sorun var. Gel bakayım böyle bir. Kanka bu sefer direkt seni öldüreceğim. Sen de sanırım bunu biliyorsun ki. Vallahi bak bu çocuğun şeyde bir, bir, şey, bir şey var ya. Bu arada son Guiso'dan bir tane ekstra hasar çıktı. Kaçıyordu normalde, güzel. Çocuğa e'ler değmiyor abi. Aa. Aha hasar yok. Ne olur gel. Ne olur sana yalvarırım. Bak buraya gel dövüşelim. Kanka kayman lazım. Hayır. Tek attım adama. Öldüm. Tamam sıkıntı yok. Ölmüyorum bir dakika. Ah be, Ignite falan bıraktılar ya. Ne olur F F vermeyin. Bugün onuncu yazdım vallahi arkadaşlar. Ne olur F F vermeyin. Bizimkiler de kastı ya. Bu vallahi yoruldum ya. Ne olur F F vermeyin. Bak bir şey deneyeceğim çıkacağım bak. Gözünü sevdiğim ne olur ya. Yalvartmayın be. Yalvartmayın be kardeşim. Karşına böyle bir mal gelince ben de yüz video çekerim. Kanka yani daha sen dediğimi anlamıyorsun ki benim ya. Ne konuşuyor? Boş versen. Ha lane'de tokatladım V V diyor. Aynen kanka. <laughs> Arkadaşlar bak bir tane izi şurada. Kırmızılığı görüyor musun? Sağdan vurdu tokat. Şurada. <laughs> Ah be kardeşim. Tecrübe geldi. Zeki Salah yüzünden. <laughs> Doğru söylüyorsun kanka. Haklısın. Sırayla döverim ki. Ama Yasuo oyunu bitiriyor. <laughs> Ya bizim takım okey verse vallahi diyeceğim ki hani beyler gerekirse late'de F F verelim. Ama ne olur bitirmeyelim diyeceğim de bizimkiler büyük ihtimalle bitirmek isteyecektir arkadaşlar. Çok yoruldum ya. Bugün sürekli aynı şeyler. F F F F F F F F. Öldün mü lan? Vallahi vuracak bir şey yok. Çocuk çok güzel pıçık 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 kaya kaya geldi. Arkadaşlar bu arada statik on hit bir item değil. Haberiniz olsun. Bu vurdukça bir şey yapmıyor yani. Bu bir tane patlatıyorsunuz geçiyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Full A P'de falan güzel okey ama onun dışında yani A D C, Yasuo vesaire. Hani bence Yasuo'da da iyi bir item değil. A D C okey de Yasuo'da falan bence statik hançer alınmaması gerekiyor. Çünkü bir koyuyorsun arka minyonlar tek yiyor yani kayacak bir şey kalmıyor. O birazcık sıkıntı benim gördüğüm kadarıyla. Tercih meselesi tabii. Almak istersen alırsın abi. Yasuo bu arada bir yedi üç kill kalmış arkadaşlar. Power Spike yaşayacak. üç kez daha kill verirse bittik. Ya, tutamayız yani o Yasuo'yu. Aha. Kanka şimdi sen buraya geldin ya bak. Minyon umurumda değil oğlum. Vallahi umurumda değil.
Normal dövmek eyvallah. Döverim zaten de Q biraz fazla vuruyor. Nashor'dan dolayı mı? Nashor'dan dolayı büyük ihtimalle. Verdiler yine değil mi? Arkadaşlar affınıza sığınıyorum bugün. Bittim ama yani bittim. Hani ya bugün video atmayacağım. Çekemem çünkü artık. Hani insanın mesela götünün bir şey olur ya, şöyle bir kıvrımı. Benim yok o şu anda, hani bu çıkıntı yok. Düz oldu yani, oturmaktan düz oldu. Yoruldum valla. Ben size burada göstereyim. Bunu zaten oyunda göremezsiniz. Bu çok troll bir şey. Ya imkansız, elini o kadar hızlı vuramazsınız, yapamazsınız. Bak şimdi abi atlıyorsun. Buraya bir tane Ornn koydum. Bak. Ben böyle... <laughs> Bunu oyunda göremezsiniz zaten. Bu tamamen troll bir şey. Ee, bunu yapacağınıza birazcık daha... Ya bu arada çok güzel damage atıyor. Acayip güzel damage atıyor. Çiftlemeyle birlikte özellikle. Damage'i zaten makina. bir ve bir de düşünüyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Master falan kesermiş gibi gelmeye başladı. Yani çok hiç normal değil. Hiç normal değil. Denemek lazım ama dediğim gibi. Benden bu kadar. Tekrardan söylüyorum. Affınıza sığınıyorum. Bugünlük böyle olsun. Çok yoruldum çünkü. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.